Herkese tekrardan arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi e, videolarımızda arkadaşlar part part olduğu için uzatmak istemiyorum. iki üç dakikalık, üç beş dakikalık izin olsa videolar böyle böyle geliyor. Şimdi arkadaşlar ve rot kolundan da bahsettik. Bakın rot kolu oynuyor ya, şu direksiyon mili ile ilgili de. Bakın ben size şu arkadaki direksiyon kutusuna bağlı şu direksiyon mili ile ilgili, milin kafasındaki boşlukla ilgili bir paylaşımda bulunacağım. Ee, şöyle sallıyorum, herhangi bir şey yok ama bu arıza oluştuğunda ne gibi bir arızayla karşılaşırsınız, videonun devamını izlemeyi unutmayın. Direksiyon mili hakkında e, yani e, olabilir, başınıza gelebilir. O yüzden komple direksiyon kutusunu değiştirmeyin. Bir mil için koskoca direksiyon kutusu değişmez arkadaşlar. E, videonun devamını izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.